Merhaba arkadaşlar. Etrafımızda gördüğümüz kedi ve köpeklerin çok büyük bir kısmı sokaklarda yaşamaktadırlar. Hastalandıklarında belediyelerde görevli veteriner hekimler onların tedavisini yapabilir. Bu yüzden yaralı veya hasta bir sokak hayvanı gördüğümüzde büyüklerimize haber vermeliyiz. Bir sokak hayvanı ile ilgilenmek çok güzel bir duygudur. Bir canlının sorumluluğunu almak, onu beslemek, gereksinimlerinin neler olduğunu bilmek bizi geliştirir. Sorumluluk duygumuzu arttırır. Ve bu dünyanın yalnız insanların değil, tüm canlıların olduğunu tekrar tekrar bize hatırlatır. Evimizde bizlerle yaşayan kedi ve köpekler, özellikle de kediler bazen yalnız kalmak isteyebilirler. Onların bu isteklerine saygı duymalıyız. Bakımını üstlendiğimiz kedi ve köpeklerin düzenli olarak beslenmeleri, tuvalete gitmeleri, oyun oynamaları ve dinlenmeleri için sorumluluğunun bizde olduğunu bilmeliyiz. Özellikle yavru kediler oyun oynamaya bayılır ama çabuk yorulurlar. Beslenmek ve uyumak isterler. Onların bu haklarına da saygı duymalıyız. Onların bir oyuncak değil, bizimle aynı ortamı paylaşan canlılar olduğunu hep hatırlamalıyız. Ve unutmamalıyız ki bizden ayrılmak onları çok ama çok üzer. Ne yapacaklarını bilemezler. Bir kez onların bakımını üstlendiğimizde, evimizi onlara açtığımızda artık onları kendi başlarına sokağa bırakamayız. Kedi ve köpekler bizim gibi konuşamaz belki ama bizi anlarlar. Kendilerini davranışlarıyla, sesleri ve bakışlarıyla bize anlatırlar. Onları anlamaya çalışalım, olur mu?